İlçemiz Kuzeydoğu fay hattının bulunduğu deprem aksı üzerinde yer almaktadır. Bölge koşullarından ötürü gerek heyelan, gerek sel, gerek kaya düşmesi nedeniyle de afete maruz önemli bir bölgede bulunmaktadır. Bununla ilgili 1939'da Erzincan depremiyle, 92'de keza Erzincan depremi, 2003'te merkezi Pülümür olan depremleri de yaşamış bir ilçede bulunmaktayız. Tabii o dönemlerde Meydanlar Mahallesi'ndeyiz. Şimdi burada afet konutları yapılmıştı. Bu afet konutları da en son Maraş Adıyaman depreminde buradaki binalarda hasar görmüş olup en son Çevre Şehircilik ve AFAD'ın tespitleri sonucunda ağır hasar olarak değerlendirildi. Bu ağır hasarlarla ilgili gerek valilik, gerek ilçemiz kaymakamı olsun, gerek Çevre Şehircilik ve AFAD'la yaptığımız koordineyle iyice bir yol aldık. Şimdi burada konteyner kentin altyapısıyla ilgili ihale yapıldı. Kurulacak konteynerlerden sonra da bu yapı stoğunun yıkılıp yeniden konutların yapılması ile ilgili bir sürecin başındayız. Gerek kış koşulları olsun, gerek bölgedeki hava koşulları işin yavaş yürümesine neden olmaktadır. Umut ediyoruz ki işte bittikten sonra, özellikle konutlar yapıldıktan sonra belki depreme dayanıklı konutların olması olası depremlerde hasarın olmasını azaltacak, deprem öncesi alınmış önlemlerde bir örnek oluşturacaktır.